Gücü, tutkuyu tüm varlığınızda hissedin ve ben varım deyin. Ben varım, tüm yoğunluğumla, nesillerimle, atalarımla birlikte varım. Geçmişimle, geleceğimle, olası geleceklerimle varım. Ben varım. Herkese merhaba. Bu videomuzda da öz bilgi paylaşacağım sizlerle. Gerek Altın Galaksi Merkezi çalışmalarımızdan, gerek ışık çalışmalarımızdan, gerek Aton eğitimlerimizden, teslimiyet seminerlerimizden Aton Başmaster'ımız sevgili Zine Şerin'in ses kaydını alıp deşifre ettiği, derlediği, sizin için derlediği bilgileri paylaşacağım. Kendisine teşekkür ediyorum emeği için. Asla şüphe duyma. Şüphe. Derinler, derinler ve daha da derinler. Derinlerin yoğunluğunda bütünleşen sizler ve zirvelere çıkanlar. Ard arda güçlü birleşimler var canlar. Ve bu yolculuk her anda birleşim, bütünleşim yolculuğudur. Bu yolculuk sonsuzlukta kendini gerçekleştirme yolculuğudur. Şüphe yok, korku da. Yaşam var, sonsuzluk var ve sizler dara düşenleri kucaklayanlarsınız. Dara düşenleri kucakladıkça daha da genişlediğinizi hissedersiniz. Bu, ben sana ruhumdan üfledim dediği ruhsal gücü açığa çıkarmanızdır. Artık kendini hor görme, küçük görme, kendinizden şüphe etme, kendinizi cezalandırma dönemi bitti. Yeni bir doğum var. Bu yaşam sadece yeme, içme, eğlenme, üreme yeri değildir. Bu yaşam ruhsal gücünü açığa çıkarma yeridir. Bu yaşam kendini gerçekleştirme yeridir. Kendinizi gerçekleştirme tutkusunu hissedin. Gücü, tutkuyu tüm varlığınızda hissedin ve ben varım deyin. Ben varım, tüm yoğunluğumla, nesillerimle, atalarımla birlikte varım. Geçmişimle, geleceğimle, olası geleceklerimle varım. Ben varım. Ben varım. Şüphe bu yaşamlardaki en büyük eşiğindir. Çünkü şüphe seni düşürür. Şüphe seni tutsak eder. O zaman de ki, ben yaşamlarda kontrol kuran insan, ben birleşik ışık ve ben nefsin ötesine geçen şüphenin ötesindeyim ve ben bilenim.
Eminlik halim benim doğal halimdir. Adımlarımı emin bir şekilde atarım. Her adımda dünyayı hisseder ve dünya ile bütün olduğumu idrak ederim. Dünya ile tam bir birleşim sağlandığında şüphe biter canlar. Çünkü dünya ananın enerjisiyle bir ve bütünsündür. Her zaman görünenin ötesini görmeye gayret et. Hiçbir şey ilk anda göründüğü gibi olmayabilir. Sen yürekten iste. Yaşamı hak ettiğini tüm hücrelerinde hisset. Şüphe duymadan ilerle. Allah senden ayrı değildir. O her yerde, her zerrede, her zamanda yaşamda olan, nefes olan, ses olan, ışık olandır. Bu süreçte zihninin durumları yargılamasına, akışı engellemeye çalışmasına izin verme. Unutma, zihin sınırlıdır. O hep belli kalıp ve yargılar ile çalışır. Olmuyor deme, her an için şükret ve gönül gözü ile önüne çıkan mesajları gör. Eş zamanlılıklar, tanıştığın kişiler, rüyalar, gördüğün vizyonlar, vizyonlar bir şeylerin olduğuna dair mesajlardır. Hiçbir şeye gücünü teslim etmeyin. Kendinizi bilin, varlığınızı hissedin. Canlar, ayrılık yok, bütünlük var. Mucize her anda gerçekleşir. Yeter ki fark et. Sen bir mucizesin. Sizler öz görevliler olarak asla dara düşmeyeceksiniz. Ferahlık ve yol açıklığı sizinle. Asla şüphe duyanlardan olma. Şüphe seni düşürür, şüphe seni köreltir, şüphe seni yavaş yavaş öldürür. Kendine bir söz ver. Ne zaman şüpheye düşsem irkilirim ve Yaradan'ın ruhumdan üfledim dediği o gücü tüm hücrelerimde hissederim. İnanmak değildir amacım, inanmanın ötesinde bilme halidir. Hiçbir şeye inanma ihtiyacı duymam. Yaradan'ı ise tüm varlığımda, damarlarımda, hücrelerimde olabildiğince hissederim, yaşarım. Ayrılık yoktur canlar. Bütünlük, birlik vardır. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.